Fenerbahçe'de Mourinho neşteri vurdu. Fenerbahçe'de, ezeli rakibi Galatasaray'dan Kadıköy'de alınan mağlubiyetin yankıları sürmeye devam ediyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun cumartesi günü sadece üç puanı değil, sezon başında oluşturulan güven ortamını ve kendisine olan desteği de kaybettiği öğrenildi. Sonuç kadar, beklenen futbolun ortaya konulmaması da bunda etkili olurken, Portekizli çalıştırıcıdan artık sarı lacivertli taraftarların galibiyetin yanında göze hoş gelen bir oyun istediği bildirildi. Sarı lacivertli taraftar ve camiada ayrıca derbi mağlubiyeti akıllara geçen sezonu getirdi. Fenerbahçe, Süper Lig'de geçen sezonu doksan dokuz puanla tamamlasa da Galatasaray'a göre iç sahada altı puan daha fazla kaybedince şampiyonluk kupasını rakibine kaptırmıştı. Bu sezonda Kadıköy'de ilk puanlar altıncı haftada kaybedildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun öğrencileriyle bir toplantı yapacağı, Union maçıyla beraber daha tempolu, daha fazla pozisyona giren bir takım isteyeceği öğrenildi. Derbi mağlubiyetini unutmaya çalışan ve Union maçına konsantre olmak isteyen Fenerbahçe'de, teknik direktör Jose Mourinho'nun ilk on birde değişiklikler yapacağı öğrenildi. Sezon başından itibaren rakibe göre sistem kuran ve zaman zaman çift forvetle de sahaya çıkan Portekizli çalıştırıcının bu kez merkez orta sahayı yenileyeceği öğrenildi. Fred'den memnun olan ve hiçbir şekilde ondan vazgeçmeyen Mourinho'nun, İsmail Yüksek'i kulübeye çekeceği, onun yerine yeni transferlerden Amrabat'a şans vereceği öğrenildi. Hem eski takımı Fiorentina'da yeni sezonda forma giyen, hem de Fas milli takımında maçlara çıkan tecrübeli futbolcunun uyum sorununu da atlattığı ve ilk on birde forma giymeye hazır olduğu bildirildi. Sarı lacivertli takımın teknik patronu derbide de ikinci yarıya Amrabat'la başlamış, sezonun devamında merkez orta sahada Fred Amrabat ikilisini tercih edeceğini göstermişti. Transferin son günlerinde Fenerbahçe'ye gelen Amrabat iki maçta da sonradan oyuna girmiş ve toplamda elli beş dakika şans bulmuştu. Fenerbahçe'de Edin Dzeko, Galatasaray maçında takımı kaybetmesine rağmen penaltı atışını gole çevirerek skorer oyununu sürdürürken, teknik direktör Jose Mourinho'nun forvet transferinde ilk sırada bulunan ve Sevilla'dan yirmi milyon euro bonservis bedeliyle alınan En-Nesyri performansıyla bekleneni verememeye devam etti. Özellikle derbide kale önünde kaçırdığı golle sarı lacivertli taraftara adeta saç baş yoldurtan yıldız forvet oyunuyla soru işareti yarattı. Mourinho'nun taraftarında sabrını taşıran öğrencisini kulübede tutmaya devam edeceği ve maçlara Dzeko ile başlamayı sürdüreceği bildirildi. Fenerbahçe'de sezona en formda başlayan isim Edin Dzeko oldu. Galatasaray derbisinde kazanılan penaltıyı ağlara yollayan ve mağlubiyeti engelleyemese de skor katkısı vermeye devam eden tecrübeli forvetin toplamda ligde beş gol, bir asist, Avrupa'da ise dört golü bulunuyor. Osayi Samuel'den müjdeli haber. Sarı lacivertlilerde bu ayın başında antrenmanda arka adalesinden sakatlanan Bright Osayi Samuel, bu süreçte takımını yalnız bırakmıştı.
Bu hafta başında takımdan ayrı olarak çalışmalarına başlayan Osayi Samuel'in yokluğu, özellikle Galatasaray derbisinde çok hissedilmiş ve onun bölgesinde oynayan Mert Müldür'ün performansı beklentilerin altında kalmıştı. Sağlık ekibinin yoğun bir tedavi programı uyguladığı Nijeryalı futbolcu, dünkü antrenmanda takımla birlikte çalışmalara start verdi. Öte yandan takımdaki diğer yıldızlar da Portekizli menajer Jose Mourinho'dan görev bekliyor. Durumunun her açıdan çok iyi olduğu öğrenilen tecrübeli oyuncu, bir an önce formasına kavuşmak istiyor. Teknik ekibin, son durumuna bakarak karar vereceği Osayi Samuel'in, Perşembe günkü Union Saint-Gilloise mücadelesinde ilk on birde olma ihtimalinin bir hayli yüksek olduğu konuşuluyor. Cenk Tosun geri sayımda. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Fenerbahçe'ye transfer olan Cenk Tosun, şu ana kadar dört resmi maçta şans buldu ama sonradan oyuna girdi. Tecrübeli futbolcunun şimdiye kadar bu hafta içerisinde yapılan idmanlarda bir hayli hırslı olduğu ve teknik direktör Jose Mourinho'nun da Union mücadelesinde ona ilk on birde şans vermeyi düşündüğü bildirildi. Samet Akaydın görev bekliyor. Çok iyi bir Euro iki bin yirmi dört geçirdikten sonra Fenerbahçe'nin geniş kadrosunun savunma hattında şans bulamayan Samet Akaydın artık oynamak istiyor. Galatasaray derbisi sonrası Union karşısında kadroda değişime gitmesi beklenen Jose Mourinho'nun Rodrigo Becao ile birlikte Samet'i bu mücadelede stoper hattında oynatma ihtimali olduğu bildirildi. Kostic ligde oynayacak. Avrupa Ligi'nin oyuncu listesinin gönderilmesinin ardından transferi gerçekleşen Filip Kostic, teknik ekibin kendisine verdiği özel programı harfiyen yerine getirmeye devam ediyor. Diğer arkadaşlarıyla arasındaki açığı bir an önce kapatmak isteyen Kostic, UEFA listesinde olmadığı için Perşembe günkü mücadelede olmayacak. Ancak Sırp Yıldız'ın ilk sınavına Süper Lig'deki Antalyaspor maçında çıkması bekleniyor.